Arkadaşlar, bugün sizlere kolla ilgili bazı antrenman hareketleri nasıl yapılır hakkında bilgi vereceğim. Hem buradan geçen hani bazı biceps kasımızın çalışmayan yerlerini çalıştıracağım. Hem de kol kasımız daha büyük gözükecek uzaktan. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, başlıyorum ilk antrenman. Zaten barbell curl'ü hepiniz biliyorsunuz yapmayı. Bu şekilde tutuyoruz, aynı şekil. Bu şekilde kasıyoruz yukarıda. Tam tepe noktasında bekletiyoruz. Sonra yavaş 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 indiriyoruz negatifi. Daha iyi hissedelim diye. Yine kaldırıyoruz aynı şekil. Bu şekilde yapıyoruz. Bir daha indiriyoruz. Bir daha indiriyoruz yavaş yavaş. Görmüş olduğunuz gibi kol büyümeye başladı. Tepe noktasında tutuyoruz. Yavaş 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 indiriyoruz. Evet. İlk hareketimiz işte tepe noktasının büyümesi açısından çok işe yaradı. Görmüş olduğunuz gibi burası şişmeye başladı ivme olarak. Böyle büyümeye başlıyor yani. Şimdi şu tarafı geliştirecek bir tane daha hareket göstereceğim hepinize. Bu sefer tersten tutuş yapacağız barbell curl'ü. Bu şekil. Gösteriyorum. Böyle tuttuk. Tersten yapıyoruz bu sefer. Nefes alıp veriyoruz tabii bu ara esnada. Kasılıyor. Görmüş olduğunuz tepe noktası tersten biriktiriyoruz. Terste tutuyoruz. Ön, ön bilek ve biceps tarafının başka bölümleri çalışmaya başladı. Onu hissedebiliyorsunuz zaten yapınca. Sırtımız dik. Negatifi yavaş veriyoruz. Bu şekil. Ah, ben de zaten. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu negatif tarafı çalıştığı için bak farklı şimdi oldu etkisi. Bu gör, fark değişti gördüm. Ya bu taraf çalışıyor. Bileğini şöyle tuttuğunuz zamanki yer. Evet arkadaşlar, bugünkü hareketimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın.